Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yeniden karşınızdayım. Sizler için bugünkü videomda herkesin sevilen dizi oyuncusu olan yakışıklı oyuncu, sevilen, severek izlediğimiz dizilerin başrol oyuncusu İbrahim Çelikkol'un eşi Mihre Çelikkol'dan geldi. Mihre Çelikol kuaförden olan yepyeni görüntülerini paylaşım yaptı. Ben de bu paylaşımları görür görmez kanalımda sizlere sunmaktayım. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer sizler de videolarımı beğendinizse bana destek olarak Magazin Dünyası kanalıma abone olup destek olmayı unutmayalım. Şimdilik benden bu kadar olsun arkadaşlar. Sizleri videomla baş başa bırakıyorum. Yepyeni bir videoyla yeniden sizlerle olacağım. Hoşçakalın arkadaşlar. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın. Takipsiz kalmayın.